Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde resimlerde bulunan yazıları silme işlemlerini anlatacağım. Tabi birçok yol ile silinebilir. Ben şu anlık 3 ayrı resimde göstereceğim. İlk önce internetten bulduğum bir wallpaper seçeneğine geliyorum. Şu yazımızı silmek istiyorum. Buna yaklaşıyorum. Daha sonra menülerimizden Spot Healing Brush Tool seçeneğine geliyorum ve yazımızın üstünü seçili hale getiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere ufak tefek ayrıntılar olabilir. Bunlar bizim seçim ile alakalı. Tabii ki buralarda belli kaymalar oluşabilir. Fakat biz bunları daha sonra blur tool'umuz ile üstünden hafifçe geçerek hafifçe bulanıklaştırıyoruz ve Fit on Screen dediğimizde gördüğümüz üzere çok dikkat etmediğimiz sürece belli olmamakta. Şimdi öteki çalışmamıza geçiyorum. Bu çalışmamızda Burak Cebel yazısını sileceğiz. Tabi arka plan rengi belli bir renk olduğu için, yani sade bir çalışma olduğu için direkt ben kolaylık sağlamak için arka plan rengimi seçiyorum. Daha sonra brush tool'uma geliyorum. Üstünden hemen geçi veriyorum. Tabi bununla da uğraşmak zorunda değilsiniz. Ben direkt buradan lasso tool'umu alıyorum. Seçili hale getiriyorum. Daha sonra brush tool'uma gelip size boyutunu büyütüyorum. Ve kolayca yazımızı silmiş bulunmaktayız. Bu resmimizde ise Çakmak Leasing yazısını silmek istiyorum. Bunun için de başka bir yol göstereceğim. Pardon. Evet, Clone Stamp tool'umu seçeceğiz. Yani kısa yolumuz S. Alt tuşuna basılı tutarak hemen altından bir yeri seçiyorum. Yeni bir olmadı. Birazcık daha alttan seçiyorum. Hata verdi. Tekrar Clone Stamp tool'uma geçiyorum. Alttan seçili hale getiriyorum. Evet. Katmanımız kilitli olduğu için değişiklikler yapamıyoruz. Aşamaları detaylı bir şekilde uyguladığımızda gördüğümüz üzere bizim alt ile yaptığımız bölüm bu bölüme kopyalanmış bulunmakta. Stamp tool'umu anlatmış olmalıyım. Bunun ile kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben şu kısmı mesela alıp bu kısmı yapıştırmak istiyorum. Gördüğümüz üzere bu kısmı yapıştırdım. Tekrar Bu yazımıza geliyorum. Gördüğüm üzere şu an değişti. Şu an hiçbir türlü yazıyı silemeyiz. Aksine yazının arkasını gördüğümüz üzere yapıştırmış bulunmaktayız. Tekrar alt tuşuna basılı tutuyorum. Alt taraftan seçili hale getiriyorum. İşlemimizi tekrarlıyorum. Gördüğümüz üzere ilk halinden eser kalmamış durumda. Hani bu haldeyken bu hale geldi. Pek bir fark görünmemekte. Birçok tool yardımı ile yazılarımızı silebilirsiniz. Ben şu an birkaçına değindim. Bunlar sizin kullanım alanlarınıza bağlı. Çoğu zaman spot healing iş görmekte. Sade arka planlarda ise Color Eyedropper tool ile rengini belirliyorum. Daha sonra Lasso tool ile seçili hale getirip brush tool'umla boyuyorum. Tabi bunlar sizlere kalmış işler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.